L'in gerçek adı ve geçmişi. Ben anlatırken like'la ve takip et. Seride L'in soyadı olarak geçen Lawliet'in Death Note, How to Read on üç adlı rehber kitapta L'in gerçek adı olduğu ima edilmiştir. Ancak bu bilgi serinin ana hikayesinde doğrudan yer almadığı için bazı hayranlar arasında hala bir spekülasyon konusu olarak kalmıştır. Lawliet isminin İngilizce'deki law, kanun ve lie, yalan kelimeleriyle bir ilişkisi olabileceği düşünülmüştür. Bu, onun adaleti ararken zaman zaman manipülatif yöntemlere başvurmasını veya gerçeği ortaya çıkarmak için stratejik yalanlar söylemesini sembolize edebilir. L'in geçmişi hakkında bilinen en somut bilgi ise Wammy's House adlı yetimhaneyle olan bağlantısıdır. Wammy's House, dünya çapında üstün zekalı yetim çocukları toplayıp onları gelecekteki dedektifler veya suç çözücüler olarak eğitmeyi amaçlayan Watari tarafından kurulan bir kurumdur. L, bu kurumda yetişen ilk ve en başarılı çocuklardan biridir. Wammy's House, L'in sıra dışı analitik düşünme becerilerini ve mantık yürütme yeteneğini geliştirdiği yerdir. L'in neden bir yetimhanede büyüdüğü veya ailesinin kim olduğu hakkında resmi bir açıklama bulunmamaktadır. Bazı hayran teorileri, L'in ebeveynlerinin de kendisi gibi son derece zeki kişiler olabileceğini veya dünya çapında tanınan dedektifler olabileceğini öne sürer. Ancak bu konuda hiçbir kanıt yoktur. Peki sizce Light mı daha zekiydi yoksa L mi? Videoyu görmesini istediğin arkadaşına gönder.